Lan açsana arabayı lan!
Açsana kardeşim yola.
Seni kullanacağın arabanın amına koyayım lan!
Ben de senin terbiyesiz can taşıyoruz. Bana.
Ahmetciğim arkadaşlar ecücük de olsa haklı. Niye? 20 kilometre hızla gidiyoruz çünkü.
Ortalama 18 abi.
Arkadaş acelem var diyorum hala yavaş gidiyor. Olmaz hızlan.
Hızlan diyor ya. Farkında mısın bu hayvan suyla yaşıyor Cemcirciğim. Ne olacak hızlanayım, ani bir fren gerekir. Bütün suyu boşalır hayvanın.
Ben de onu soruyorum işte kardeşim. Biz bu hayvanı yanımızda niye taşıyoruz ya?
Ya siz ruhsuz hayvan düşmanları ya. Evde tek başına sıkılsın mı?
Ahmet bak hatırlatmak için söylüyorum. Sen tek başına sıkılma diye aldın onu. O tek başına sıkılmasın diye seni almadı.
Sadece bu Bayan Ferit ya ondan. Sen şimdi bu hayvanı yanından bundan sonra hiç ayırmayacaksın değil mi Ahmet Kural? Biz başımıza bir bela aldık yani.
Terbiyesizlik yapma, terbiyesizlik yapma. Adı var onun. Hayvan deme ona. Onun adı Ferit.
Ama hayvan Ahmet.
Teoride sen de hayvansın Sacim ama biz senin arkandan hayvan diye konuşmuyoruz.
Kardeşim Allah aşkına ya. Rüstem abi çağırdı. Acelem var diyorum. Hala bak. Abi. Oğlum sağa çek lan. Sağa çek lan. İneceğim ben yürüyeceğim. Daha çabuk giderim.
Ulan otur oturduğun yerde.
Keşke bu Ferit'i torbaya koysaydık ya. Su taşıma derdi olmazdı ne güzel.
Keşke seni de torbaya koysaydık Sadi. Ses taşma derdi olmazdı ne güzel. Sessiz sessiz giderdik ha.
Allah Allah! Beni torbaya koyuyorsanız ben nasıl nefes alıyorum? Nefes alamam ki. Murat abi yakaladım yüklen.
Araba gidiyor. Tut. Arabayı tut.
Tutuyorum.
Tut bırakma. Tuttun mu?
Tutuyorum baba. Tamam mı?
Bırak bakayım.
Ay yavrum.
Ah be yavrum ya. E ben size dedim ya. İki deliye bakar. Çıkacak hava katı gibi değil ki bu hava. Her yere girer. Benim gibi.
Olayım gaz diyorsun yani.
Gaz.
Sadi, ilk başta hayatta kalmayı beceremez dedim ama gene yaptın yapacağını lan, susuyorum saygımdan.
Ulan ben sizin... Pansiyona mı geldik lan? Sete geç kaldım. Ulan ben sizin... Sete geç kaldım ya!
Kızım benim, kızım. Tanıştırayım bak. Bu Rüstem dede. Bu da Ferit. Benim kızım bu. Bu dünyanın en tatlı balığı bu. Var ya bu. En tatlı. Oyuncu balık mısın sen?
Öyle bakmana gerek yok Rüstem abi. Zaten aranacak bir anlam da yok. Bugün Ahmet Kural ne derse he hü deyip geçiştireceğiz. Olay bu. Sen bizi çağırmışsın. Hayırdır? Ne oldu? Mesut nerede?
Konuşayım mı şimdi?
Ha, o konuyu sen şey yapacaksın. Ahmet, şu balığın suyunu değiştir gel lan.
Ne konuşacaksınız? Hı? Benden gizli saklınız mı var?
Yok be oğlum. Ben Ferit duymasın diye yani. Hani taşıyamaz falan şimdi.
Rüstem abi kaliteli suyun var mı? Ferit normal suda yüzemiyor.
Mutfakta. Hadi, hadi.
Alırım oğlum ben senin altındaki varoş kokusunu. Gözüm ve kulağım sizde. Akıllı olun. Çekiştirmeyin bizi.
Fıtırdı mı lan bu?
Yok abi, balık manyağı çıktı. Biz de yeni öğrendik. Hayırdır?
Hayır mı bilemem Murat. Mesut o panayır gününün peşinde. Tam istediğin gibi.
Anladım. Güzel. Var mı bir gelişme?
Kız sabahın köründe çıktı evden. Bütün İstanbul'u geziyor Murat. Mesut'un dediğine göre aylık akbili varmış.
Fotoğraf çekmiş mi?
Yat limanına girmiş. Tam fotoğraf çekerken o aşağılık.
Hangi aşağılık ya?
Ya o muhafız.
Hangi muhafız ya?
Ya güvenlik.
Ne?
Güvenlik. Kızı şaka paşa atmış dışarıya.
Yaka paşa. Mesut ne yapmış?
Gizli kimliği belli olmasın diye ses etmemiş, yanaşmamış. Ama dedi ki az daha dalıyordum o aşağılık heriflere.
Hangi aşağılık abi?
Muhafızlara.
Hangi muhafız abi?
Yani güvenliklere. Yengemin sonuçta dedi telefonda. Gizli kimlik de bir yere kadarmış.
Ben onun kimliğini boyayacağım. O bir gelsin. Tırsmış yani.
Herhalde. Ha, takip ederken bir de simit yemiş. Ama fatura alamamış simit için. Murat abi gene de simitin parasını verir mi acaba diye sordu.
Onu şey yapalım o zaman. Ne yapalım onu Rüstem abi? Çimento güzel ya. Aynen devam.
Bizi mi çekiştiriyorsunuz siz? Bizim hakkımızda mı konuşuyorsunuz? Ha? Ne konuşuyorsunuz?
Futbol.
Futbol?
Amerikan futbolu.
Ne alakası var lan?
Önümüzdeki kış göreceksin Ahmet Kural.
Bana bakalım oğlu. Eğer Pınar'la ilgiliyse ben de buradan yavaş yavaş yol alayım Feride'ye, ha?
Yok be oğlum. Biz bu konuyu konuştuk. O konuda söz verdik. Bundan sonra kadınlarla ilişkimiz bitti.
Nasıl bitti Murat? Siz homofobik adamlardınız.
<laughs> Bir süreliğine Rüstem abicim, yoksa homofobinin kralıyız.
Hareketlere bak ya. Meczup musun oğlum sen? Bu konuyla ilgili övünüldün mü lan? Neyse Rüstem abicim. Biz şimdi Tülay'a geçiyoruz. Günlük mesaimizi bitirelim. Daha sonra görüşürüz abicim.
Bir dakika, bir dakika dur. Ya kızım acıkmış abisi. Yemeden yola çıkmayalım, uzun yol.
Abisi ne oğlum? Benim soyun sopum belli lan. İnsandan geliyorum ben. Hamdolsun.
Yavaş. Şu kızın yanında şöyle şeyler konuşma yavrum. Sana demedi, kırılma. Sana demedi. Bak bütün havasını kaçırdın yavrumun ya. Hadi gidelim. Bu hava buna 3 hafta yeter. Terbiyesiz.
Beni arıyorsun abi.
Yavaş, yavaş.
Sen şimdi harbiden bunu Ferit, kızım diye mi seviyorsun?
Yo, ya Ferit ya kızım diye seviyorum.
İyi, pek de çirkin bir şeymiş bu ha. Keşke böyle alabalık sazan gibi bir şey alsaydın. Akşam sıkıldığında kızartıp yerdik. <laughs>
<laughs> Ulan sen kim köpeksin?
Yalan mı ya? Rahmetliye maymun aldırmışlığım bile var. Sonra maymun evi pis diyor diye 2 gün sonra geri göndermişsin. Maymun iştahlı.
Şey diyorsun ya, Maymunlar Cehennemini seyrettikten sonra sen Charlie ismini takmıştın ya oğlum maymuna, onu diyor.
Anlaşamadık, ayrıldık Tülay. Ne alakası var şimdi?
Ya bu Sallama Çay Şirek filmini seyrettikten sonra da eşek alın diye tutturduydu.
Hiç de tutturmadım. Lafını ettim sadece. Ya kızım şunun yanında şöyle şeyler konuşmayın, kulağına gidecek ya. Ferit, Ferit. Şşt kızım. Diğerleri başkaydı, bu başka. Konuyu sulandırmayın. Tanış diye getirdim, ablasısın.
Neyse. Şimdi size sizin için iyi, insanlık için kötü bir haberim var.
Tülay'cığım şimdi biz insanlıktan çıktığımız için haber bizi ilgilendirmiyor. Ancak magazinde bomba etkisi yaratacaksa ilgileniyoruz. Neymiş?
Bal işi çok tuttu. İkincisini hatta üçüncüsünü çekecekler. Tabletçiler de peşinizde. Onlarca teklif var.
Para?
Geri dönüşten pay.
O ne lan?
Satıştandır o ya.
Yok, bunlar satıştan kâr etmiyorlar. Satış sonrası malı beğenmeyenlerin parasını geri iade ediyorlar ya. İşte bankada 5-10 gün faizi ne işliyorsa bütün kârları o. Bir de tabii malı geri göndermeye üşenenler var. İşte Allah ne verdiyse yani.
Murat yapmasak mı ya? Günaha gireriz ha.
Hacı da şimdi günahsız bir dünya olmaz. Öyle bir dünya yok. Benim korkum ne biliyor musun? Yediğimiz küfürler kulaklarımızı tırmalar, zarlarını patlatır diye korkuyorum.
<clears throat> Düşünün siz bu işi, düşünün. Ha bir de film çekiyordunuz, nasıl gidiyor bu iş? Bakın bütün forsumu kullanıyorum. Herkese izleyin, izlettirin, izlemeyenleri uyarın diyorum. Tüm itibarımı kullandım, bütün prestijimi kullandım ben bu film için.
Senin it.
Vıdı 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 vıdı.
<laughs> Ablacığım sen rahat ol, biz oynuyoruz.
Ciddi soruyorum lan. Nasıl gidiyor film?
Mükemmele yakın, mükemmel, ihtişamlı, görkemli, acayip, değişik, yüce bir şey olacak. Şaşalı, bakalım, yüce, parıltılı, acayip bir şey, değişik bir şey. Şu skeçleri de bağlayalım, oldu gitti ya. Rahat ol.
Ya ne bağlaması, ne skeçi? Film diyorum oğlum, film! Allah sizi ya.